Ermenistan'ın on iki Eylül'de yaptığı saldırıların ardından Azerbaycan ordusunun karşı saldırılarıyla ağır darbe alan Ermeni ordusu bir türlü akıllanmak bilmiyor. Üç günde yüzlerce askerini kaybeden Ermenistan, bir kaç kez daha provokasyon düzenlerken, Güney Askeri Bölgesi'nde eğitimler başlatırken, Hankendi'deki ayrılıkçılar da Azerbaycan sınırına terörist sevkiyatı gerçekleştirdi. Ermenistan'daki Güney Askeri Bölgesi'nin askeri üssünün operasyonel taktik ve ordu havacılık ekiplerinin, kontrolden geçmeye hazırlandığı, uçak ve helikopterlerin alternatif bir havaalanına şartlı olarak taşınmasını sağladığı belirtildi. Güney Askeri Bölgesi Basın Servisi tarafından yapılan açıklamada, hava üssünün pilotları, iki yüz elli ila bin beş yüz metre yükseklikte ve farklı uçuş hızlarında tek sıra, çiftler, birimler ve bir filonun parçası olarak, Alagaz Yüksek Dağ Eğitim Alanı da dahil olmak üzere özel uçuş misyonları gerçekleştirdi. Ayrıca, eğitim dönemi için kontrol faaliyetleri hazırlıkları kapsamında Güney Askeri Bölge Hava Üssü'nün mühendislik ve teknik personelinin, uçuş kontrol gruplarının ve uçuş vardiyalarını sağlayan birimlerin çalışmaları kontrol edildi denildi. Güney Askeri Bölgesi'nin askeri üssünün iletişim birlikleri uzmanlarının, modern iletişim araçlarını kullanan kapsamlı bir eğitimin parçası olarak komuta görevleri için bir iletişim sistemi düzenlediği aktarıldı. Güney Askeri Bölgesi, Yüksek Dağ Eğitim Sahası topraklarında belirtilen alana yürüyüşten sonra, askeri personel saha mobil komuta noktaları ve iletişim merkezleri konuşlandırdığını açıkladı. Uzmanların, ana kuvvetlerden izole olarak çalışan birleşik bir uydu iletişim ağı kurduğu, yüksek irtifa koşullarında birimler arasında istikrarlı iletişim sağladığı aktarılarak, görevler, çeşitli frekans aralıklarında modern iletişim araçları kullanılarak artan parazit koşulları koşullarında gerçekleştirildi. Eğitim sırasında, Gümrü ve Erivan askeri garnizonlarındaki birimler arasında tek bir otomatik kontrol sisteminde ağ aboneleri arasında pratik bilgi alışverişine özellikle dikkat edildi. Güney Askeri Bölgesi'nin askeri üssünün iletişim birliklerinin tatbikatına yüzden fazla personel katıldı, yaklaşık yirmi birim askeri ve özel teçhizat da yer aldı denildi. Ermenistan Savunma Bakanlığı ise Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki durum nispeten istikrarlı olduğunu, durumda herhangi bir değişiklik kaydedilmediğini açıkladı. Ermeni Hraparak gazetesi ise Cermuk'taki kaynaklarının Karabağ'daki ayrılıkçı teröristlerin büyük ve iyi eğitimli bir müfrezenin sınırların savunmasına yardımcı olmak için Azerbaycan sınırına geldiğini açıkladığını belirtti. Ayrılıkçı terörist birlikte, Karabağ'da savaşan iyi eğitimli kişiler olduğu, ayrılıkçı terörist lider Arayik Harutyunyan'ın akrabalarından ve korumalarından oluştuğu kaydedildi. Terörist birliğin başında Ararat Melkumyan, sözde Ulusal Güvenlik Servisi Başkanı Hrahat Yesayan, özel birliğin komutanı Roland Aydınyan olduğu kaydedildi. Teröristlerin on iki Eylül'de başlayan çatışmalardan sonra bölgeye sevk edildiği, savuna büyük yardımcı olduğu iddia edildi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın iki yüz on beşinci gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun kayıplarını açıklayarak elli yedi bin iki yüz askerini kaybettiği, iki bin iki yüz doksan tank ve dört bin sekiz yüz elli yedi zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, bin üç yüz altmış dokuz topçu sistemi, üç yüz otuz çok namlulu roket atar sistemi, yüz yetmiş iki hava savunma sistemi, iki yüz altmış uçak, iki yüz yirmi dört helikopter, dokuz yüz yetmiş insansız hava aracı, iki yüz kırk bir seyir füzesi, on beş tekne ve gemi, üç bin yedi yüz on bir adet çeşitli modelde askeri araç ile yüz otuz bir özel ekipmanın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna Güney Harekat Komutanlığı, Ukrayna'nın güneyinde Rus ordusuna ait beş mühimmat deposunu imha ettiklerini açıkladı. Rus ordusuna ait kırk üç asker ile üç tankın da imha edildiği aktarılan açıklamada, Herson bölgesinde Rus ordusuna ait bir adet Su yirmi beş savaş uçağı düşürüldü. Ayrıca Nikolayev ve Odessa bölgelerinde Rus ordusuna ait iki adet Şahed yüz otuz altı kamikaze insansız hava aracını imha edildi denildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Herson bölgesinde Rus komuta karakollarının vurulduğunu açıkladı. Ukrayna ordusu birliklerinin Rus ordusunun on üç saldırısını püskürttüğü belirtilerek, Savunma Kuvvetleri birimleri, Spirne, Soledar, Majorsk, Bahmut, Pidgorodne, Vimka, Kurdyumivka, Zaitseve, Novomihailovka, Pervomayske, Kamyanka, Pobieda, Pavli yerleşimlerinde düşman saldırılarını püskürttü denildi. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, Rusya'nın iki bin beş yüz Ukraynalı'nın esir aldığını açıkladı. Vereshchuk, insanlar esaret altında ve hepsinden kötüsü, siviller orada kalıyor. iki bin beş yüz kişiden bahsediyoruz. Konuyu bir araya getirmeli ve sivillerin serbest bırakılmasını talep etmeliyiz. Siviller değiştirilmeli ve iade edilmelidir, dedi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus komutanlığının kayıp veren birimlerini yeniden donatmak için askeri personeli eğitim almadan doğrudan temas hattına seferber ettiğini açıkladı. Genelkurmay Başkanlığı, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin komutası, yeni gelenleri doğrudan temas hattına geri getirmek için askeri personeli eğitimsiz seferberliğe gönderiyor. Bunun düşman askerlerinin moral ve psikolojik durumlarının seviyesinin ve görevlerinin kalitesinin düşmesinde önemli bir etkisi var, denildi. Wall Street Journal gazetesi ise Amerika'nın Ukrayna'ya desteğinin azalabileceğini yazdı. Haberde, Kasım ayı ara seçimleri yaklaşırken Ukrayna'ya yapılan yardım Amerika'da yeni siyasi engellerle karşılaşabilir. Çünkü Temsilciler Meclisi'nin birçok cumhuriyetçi üyesi Ukrayna'ya tahsis edilen paranın Çin ile mücadeleye ve ülkenin karşı karşıya olduğu ekonomik sorunların çözümüne yönlendirilmesini istiyor. Yaklaşan seçimleri cumhuriyetçiler kazanırsa bu tutum daha da güçlenebilir.
Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu elde etmek Kongre yetkilileri ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın yönetimi Ukrayna'ya yapılan yardım gelecekte güçlü bir direnişle karşılaşabileceğinden, söz konusu ülkeye iki bin yirmi ikinin sonuna kadar daha fazla yardım göndermeye yönelik çalışmaları hızlandıracaklar denildi. Buna karşı Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Ukrayna'ya NASAMS füze sistemlerinin ulaştığını duyurdu. Zelenski, Amerika'nın verdiği ulusal gelişmiş karadan havaya füze sisteminin kendilerine ulaştığını söyledi. Zelenski, NASAMS'ı teslim aldık. Bunlar hava savunma sistemleri, ifadelerini kullandı. Amerika'dan tank talebinde de bulunan Zelenski, A B D, liderliğini gösterip bize tankları verirse, Almanya ve diğer Avrupa ülkeleri bu adımı takip edecektir. Amerika'dan tank alırsak, Avrupalı müttefiklerin de bize Ukrayna şehirlerini tanklarla işgalden kurtarmakta yardımcı olacağını düşünüyorum, diye konuştu. Öte yandan silahlı insansız deniz aracı Sancar'ın denizdeki ilk testleri tamamlandı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türk savunma sanayisinin güvenlik güçlerine yerli ve milli imkanlarla geliştirilen yeni teknolojiler kazandırmak için çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi. Bu amaçla farklı yeteneklere sahip şirketlerin işbirliğiyle son dönemde başarılı insansız deniz aracı projelerinin ürüne dönüştüğünü vurgulayan Demir, silahlı insansız deniz araçları deniz kuvvetlerimize kazandırmak için birçok koldan çalışma yapıyoruz. Bunlardan biri de Havelsan ve Yonca Onuk tarafından geliştirilen Sancar silahlı insansız deniz aracı. Gururla söyleyebiliriz ki sınıfının en iyi araçları yakın zamanda Türkiye ve dost müttefik ülkelerin ihtiyaçlarını karşılayabilir noktaya gelecek. Bu projelere katkı veren, görev alan tüm şirketlerimize teşekkür ediyoruz. Türk savunma sanayisinin geldiği noktayı bir kez daha gösterme konusunda başarılı çalışmalara imza attılar dedi.